Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik. Onun muhafızı biziz. Cenab-ı Hak yüce kitabını vahiy katipleri vesilesiyle Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın Kur'an'ı yazdırdığı vahiy katipleri vesilesiyle muhafaza etti, bir de hafızlar vesilesiyle. İşte bu muhafaza kervanına, Kur'an'ın muhafızları kervanına sizler de katıldınız. Rabbim hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Kur'an da insanı bütün kötülüklerden alıkoymak için gönderilmiş bir kitaptır. Sizler hayra çağırmak için Kur'an'ı ezberlediniz, Kur'an'ı hıfzettiniz. Yeryüzünde bulunduğunuz yerden başlamak üzere elinizin ulaşabildiği, sözünüzün ulaşabildiği her yerde kötülükleri ortadan kaldırmak için Kur'an'ı hıfzettiniz. İyilikleri yaymak için, iyilikleri yaşamak ve yaşatmak için Kur'an'ı hıfzettiniz. Çünkü Kur'an karanlıkları aydınlığa, insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gönderilmiştir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kim ki Kur'an'ı hıfzeder, ezberler, onu okursa Allah'ın şerefli melekleriyle beraberdir. Şu müjdeye bakar mısınız? Son nefesinize kadar hıfzınızı muhafaza ettiğiniz müddetçe, Kur'an'ın yolunda mücadele ettiğiniz, faaliyet gösterdiğiniz, hizmet ettiğiniz müddetçe şerefli melekler sizinle beraber kanatlarını gerip onlar sizi muhafaza edecekler, koruyacaklar. Kur'an yeryüzüne gönderilen en büyük mucize, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi, İslam'ın ana kaynağı. Dolayısıyla bunun için gayret ediyoruz. Bu gayretimizi daha da artıracağız inşallah. Rabbim hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Hafızlığınız hayırlı olsun, mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Bu Hasan abi değil mi torunu? Hangisi? Hasan abi değil mi? Yok değil o. İbrahim. İbrahim mi? Birbirlerine çok benziyorlar ya, karıştırıyorum onları.